Ama amaçları tanrı olmak değil, tanrıyı yönlendirmektir. Onlar doğa yasalarına müdahale eder ama bunu kurtuluş için yaparlar. Bu feminist bir güç tasarımı değil, kozmik anneliğin yeniden tanımıdır. Bene Gesserit'ler iki zıt duyguyu aynı anda taşır: şefkat ve kontrol. Doğurdukları çocuklara sevgiyle değil, amaçla yaklaşırlar. Çünkü bilirler ki her doğum bir zincirin halkasıdır. Bu psikolojik açıdan anneliğin gölgesidir. Jung'un ifadesiyle anne hem korur hem boğar. Bene Gesserit anneleri bu ikiliği kusursuz biçimde yaşar. Herbert'ın zekası burada parlıyor. Kadın kahramanları iyi ya da kötü değildir. İnsan bilincinin iki kutbudur. Bene Gesserit tarikatı tarihsel olarak bastırılmış kadın bilincinin yansımasıdır. Tarih boyunca kadın bilgeliği gölgede tutuldu. Antik rahibeler susturuldu. Cadılar yakıldı, şifacılar şeytanlaştırıldı. Ama Herbert onları galaksinin merkezine yerleştirir. Orta Çağ'ın cadı avları ile Bene Gesserit'in gizli okulları aynı mantıktadır. Bilgiyi taşıyan kadın sistem için tehlikelidir. Çünkü bilgi kontrolün dışına çıktığında devrime dönüşür. Bene Gesserit'in programı modern bilime ürkütücü derecede yakındır. Bugün genetik mühendislik, DNA seçimi, yapay rahim teknolojileri tartışılıyor. Herbert bunları 1970'lerde öngörmüştü. Kadınların genetik seçimle ideal insanı doğurması modern bilimin etik sınırlarını sorgulatır. Bene Gesserit şöyle der: Biz doğayı düzeltmiyoruz, doğayı planlıyoruz. Ama Herbert'ın uyarısı nettir. Doğayı planlamak insanın kendini ilahlaştırmasıdır ve bu türsel bir kibirdir. Bene Gesserit'in gücü yalnızca genetikte değil, bilinç eğitimindedir. Ses adını verdikleri teknik.